Herkese selam arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün önümde bir WOOHOOBOX kutusu var. Uzun bir süredir WooHooBox'tan alışveriş yapmak istiyorum ama tabii ki internet sitelerine güven olmuyor. Çok beğendim, araştırdım. Zaten biliyordum ama bir güvenim yoktu tabii. Sonra dedim ki ben sipariş vermek istiyorum ya dedim. Bir indirim varmış. 140 lira mı ne? 200 liradan düşmüş, öyle deniliyordu. Ve ben de işte sitesine girdim, baktım, gördüm. Çok beğendim. Almak istedim. Neden almayayım dedim. Ve geldi. Gerçekten güvenimi kırmadılar. O yüzden şimdiden teşekkür ederim WooHooBox'a. Hemen açalım o zaman. Bu arada WooHooBox'un linkini aşağı bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Hemen açalım. Çok merak ediyorum. Ya kutusunu yırtmak istemiyorum. Şöyle bir yazı çıktı arkadaşlar. Hemen okuyorum. Okula dönüş zamanı. Beklediğin o an geldi. Okullar açılıyor. Öğretmenlerine ve arkadaşlarına kavuşma zamanı. Derslerini de çok özlediğini biliyoruz. Bu yılda keyifle motive olarak çalışman için dolu dolu bir WOOHOOBOx okula dönüş kutusu seni bekliyor. Hemen keşfetmeye başla. Başarılarla dolu bir yıl olsun. Teşekkürler. Hemen bakıyoruz. Şöyle bir kalemlik çıktı içinden. Şöyle kalpli, çok tatlı. Wink clip. Bir şeyler yazıyor altından. Gideceğimi kötü. Böyle bir kalpli çok tatlı bir benek benek şeyler var. Ama kutu niye böyle? Burada da bir suluk var. Suluk. Evet, o suluğu açacağım. Şöyle lollipoplu. Bu lollipopların normalde hani bu şekilde satımı 30 lira mı ne? 35-40 liraya yakın bir fiyat. Ama ben bu kutuyu 130 liraya aldım. Yani bunun içinde de iyi geldi. Kalemliklerde 15 ya da 10 lira olması lazım. Suluklarda böyle ben baktım yani 20-30 lira. Yani toplasanız 130-140 lirayı aşan bir bütçe olur bunu aldıklarım. Ama indirim var ve indirimli aldığım için bu kadar şey 130 liraya geldi. Normalde alsam dediğim gibi bir 160, 140 ya pardon 140 nerede? 100, 100 200'e doğru gider bu. Şu şekilde hemen açıyorum. Şöyle fermuarlı şekilde yapmışlar. Lollipop, keçeli kalem büyük ihtimalle bunlar. Evet, şu şekilde burasıyla böyle yazıyorsunuz. Çok tatlı. Böyle lollipop. Böyle renkleri de çok güzel. Çok cıvıl cıvıl renkleri var, gördüm. Şöyle göstereyim. Ben kapatalım.
Bakıyoruz. Şöyle bir renkli kalemleri var. Böyle göstereyim. Ama keçeli mi, ince uçlu mu bilmiyorum. Hemen açalım bakalım. Oha, ince uçlu. Şuraya bakmak istiyorum. Bir şey diyeyim mi? Mükemmel yazıyor. Bunun fiyatı sanırım 30 lira civarındaydı. Bu hani galaksi şeklinde, şu şekilde göstereyim birkaç renk. Şu şekilde ucunu göstereyim. Şöyle. İnce uç ve bence ben beğendim, güzelliği. Hani renkleri ayırt etmeniz için hani bu şekilde ya mesela. Yani burada bir sürü mavi tarzında olduğu için mesela şurada bir nokta var. Renkleri ayırt etmeniz için o noktalarla renginizi seçebilirsiniz. İstediğiniz, kullanmak istediğiniz rengi. Şu şekilde kalem göndermişler. Şemsiye şeklinde ve silgisi var yanında. Hemen açıp bakacağım. Büyük ihtimalle 07 olması lazım. Bir şey diyeyim mi? Aha bakın. Uç var içinde. Harbi çok güzel. O kadar rahat ki. Çok beğendim bunu. Silgisine bakmak istiyorum. Şu şekilde silgisi var. Yani çıkanlar çıkanlar. Şöyle bir not defterimiz var. Burada stickerlar falan var. Şöyle göstereyim. Böyle parlıyor yani mavi galaksinin. Sayfaları beyaz yapraklı. Şurada tekrardan stickerlarımız var böyle. Bu stickerları da parayla satıyorlar yani. Ben bunun içinde aldım. Bunu sonra göstereceğim. Çok tatlı bir şey çıktı. Başka bir şey yok mu içinde? Yok. Hayal edebiliyorsan başarabilirsin diye bir şöyle söz var. Yani böyle bir şey var. Bunu duvarınıza falan asabilirsiniz veya yapıştırabilirsiniz istediğiniz bir yere. Bence güzel sözler biliyor. Hayallerini izle, onlar yolu biliyor diye bir tane de şöyle bir söz vermişler. Bunlar da çok güzel. Bu arada bunlar da parayla satılıyor yani. Kaç liraydı? Sanırım tanesi 10 lira mı 5 lira mı 6 lira mı öyle bir şey diye satılıyordu. Dediğim gibi bunun içinde yine geldi. Bir de böyle bir şey.
Şöyle bir unicorn tarzında bir ayıcıklı bir defter. Buraya istediğiniz bir şeyinizi koyabiliyorsunuz diye biliyorum ama şöyle açarsak. Aynen, buraya istediğiniz bir şeyler koyabiliyorsunuz. Burada da çizgili bir defterimiz var. Şöyle. Beğendim. Arkadaşlar videoyu tam kapatacaktım. Ama bir şey unuttuk. Suluk. Bunlar çok güzel. Tatlı. Hemen açalım. Bu arada suluk cam yani. Cam suluk şu şekilde gördüğünüz gibi böyle koruması var. Hani bir yere gelip darbe almasın diye. Bu arada suluğa ihtiyacım vardı. Cam. Çok güzel bence. Bu şekilde güzel bir koruması da var. Benim için iyi çünkü ben camı hemen kırabiliyorum. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugün okula dönüş WOOHOOBOX kutu açılımı videosu çektim. WOOHOOBOX'a güvenerek alışveriş yapabilirsiniz. Dediğim gibi aşağıda linkini bırakacağım. İstediğiniz malzemeleri oradan bakabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.